Oğlum bak Terminator oğlanı bana ver, ben eğitirim ya. Zaten düşman da kaç kere savaştık. Artık dostuz. Çocuğu bana ver, bir şey yapmayacağım. Ben onu eğitirim kocaman olması için. Savaşmasına yardım ederim Terminator. Tamam. Al ama başına hiçbir şey gelmesin.
İşte bu be, canlandım. Ha sen. Dur, dur, dur.
Tamam gelmez zaten, alacağım.
Dur yapabiliriz.
Hadi gel korsan.
Dur yapabiliriz.
Tamam. üç saat yolum.
Ben artık çocuk dost olalım.
İşte burası da benim evim.
Senin çocuğun yaramaz mı?
Bak. Burası da evimin içi.
Ya evet yaramaz. Hadi dost oldu.
Evimin içini gezdireyim mi sana?
Sen çocuk, aslında ben çocuğa bakabilirim. Tamam, tamam. Sana emanet ediyorum çocuğu.
Lan oyunun azizi.
Tamam tamam hadi çocuğu ver. Tamam veriyorum.
Oha, ben buradan çıkıp gel. Evet korsan. Bak burası benim büfteklerimin olduğu yer. Şurayı açsam.
Evet. Gel bakalım, adın ne?
Açtım.
Adım, adına dur.
Açtım korsan.
Anam babam söyle.
İstediğin kadar büftek yiyebilirsin. Şurada benim yuvam var bak.
Hayır, Ecnatör.
Burada sen kalabilirsin istersen.
Tamam Ecnatör. Efendim hadi gel. Ben sana bakıyorum bu işe.
Aa teşekkürler.
Tamam.
Aa teşekkürler Jack amca.
Tamam.
Ne kadar çok biftek vardı orada. Hepsini yedim. Buradakini de yemek istiyorum.
Hadi. Hadi gel.
Biraz biraz sanki beni bile dövmez misin ya?
Hadi gel. En sevdiğin yemek ne?
Yani bu kadar yersen e, beni bile döversin.
Biftek. Tamam gel sana en sevdiğin yemeği yapıyorum.
Bu yüzden katil olursun. Bu, o yüzden bunları yiyemem.
Al, al yaptım ye.
Tamam. Niye? Burada ne kadar çok şey varmış.
Tamam kardeşim amca hemen yiyorum.
Bu yuvada, bu yuvada yatabilir miyim? Tabii ki de yatarsın.
Tamam.
Piş, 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 piş.
Tamam yedim. Tamam hadi. Tamam. Tamam yedim.
Sekiz saat sonra.
Tamam hadi giyiyorum.
Yağmura kadar yatmışım.
Gezmeye çıkalım. Tamam.
Yuvaya geç, ıslanma. Ama Jack amca sen de ıslanma.
Hadi hadi.
Bana bir şey olmaz, ben yağmur canavarıyım.
Şey, gezmeye gidiyorum. Tamam gidelim hadi.
Seni zaten yarın babanın yanına bırakacağım.
Hadi gel. Sahibimiz inşallah kızmaz.
He. Hav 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 hav.
Şimdi.
Neyse, o sahibini söyleyen kadar videonun girişi geldi. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün birlikte yavru pitbull'un başına bugün e, Sivas Kangalları mı gelecek yoksa Rottweiler mı?
Hadi hadi bu kadar yeter gel. Tamam.
Bugün haydi başlayalım.
Gidelim.